Evet arkadaşlar, 3. katı attığım kovanın bugün bir şekeri 5 su artı içine limon, yani limonata ile mum kabartmak için beslemesini yapacağım. Aynı zamanda sıcaklık stresini alması için bayağı bir stresli bir ortam, sıcak bir ortam var. Kovan dip tablasına da bakıyorum. Herhangi bir varroa dökümü veya anormallik var mı diye. Mum kırıntıları var. Mum pulcukları var. Arının doyduğunu ve mum kabarttığını gösteren. Onun haricinde varroa döküntüsü görmedim. Mum kurdu döküntüsü, mum kurdu yavrusu ya da mum kurdu döküntüsü de görmedim. Şu an için dip tablası normal gözüküyor. Yine bunu temizleyip kovan dibinin altına, evet, şurada ufak bir mum kurdu dökmüş arı. Bu da gayet normal. Bunu temizleyeceğim ve altına takacağım. Evet. Kovan dip tablasında arının polen yediğini gösteren arı pislikleri de vardı. Bakıcı arıların pislikleri de. Bu demektir ki arı poleni de tüketmeye başlamış. Yani hem balı mum kabartmak için hem balı hem poleni tüketmeye başlamış. Evet, limonata verdiğimden beri arı sakin. Bugün arıyı körüksüz açıyorum. Alt katı da doldurmaya başlamış. Şimdi beslemesini veriyorum. Evet, arıya 1'e 5 limonatasını verdim. 1 birim şeker, 5 birim su. Evet, arı propolis örmek için dışarı çıktı. Evet. İkinci katı da koydum. Buna da beslemesini veriyorum. Evet, üçüncü katı koydum ve buradaki durumuna bakayım. Evet. Burayı da bitirmeye yakın. Evet, bitirmeye yakın.
Buraya da su koyarak tamamlayacağım. Evet, arıda genel olarak bir saldırganlık veya saldırganlık eğilimi yok. En üst kata sadece su koydum. Ve bu kaplardaki daha önce verdiğim keki kuruduğu için yalayamamışlar. O yüzden biraz ıslattım. Ve bu şekilde kapatıyorum. Kovanın ön tarafı herhangi bir yağmacılık durumu yok. Zaten kovan kendini savunabilecek durumda. Evet, kovana su takviyesi verdiğim için aralıktaki sulukta herhangi bir arı göremiyorum doğal olarak. Bu da beni sevindiriyor. Çünkü kovana verdiğim suyla birlikte arının su ihtiyacını tamamen karşılamış oluyorum. Dolayısıyla arı etraftaki seralarda veya seralardaki veya fidanlıklardaki ilaç kalıntılarının, suya bulaşan ilaç kalıntılarına gitmemiş oluyor. İçimde rahat etmiş oluyor. Bu yoğun zirai ilaçlama bölgesinde böylece arıcılık daha da kolaylaşıyor. Tarlacı kaybı olmuyor.